Selam millet, videoma hoş geldiniz. Bugün size Free Fire'da nasıl efsane headshotlar atılır onu göstereceğim. Ama bu böyle sıradan bir video değil. Çünkü kendiniz de artık ayar yapabileceksiniz. Ee, kimseye muhtaç olmayacaksınız. Ee, nasıl yapacağınızı öncelikle ufak bir anlatayım. Zaten ilerleyen kısımlarda detaylı şekilde gireceğim. Rakipleri utandıralım. İlk ayarı, ayarımız genel hassasiyet. Bak canım kardeşim, bu ayar çok önemli. Neden mi? Çünkü adam sana sıkarken sen ekranı çeviremiyorsan geçmiş olsun. Yani her türlü ölürsün. Adam senden daha hızlı çünkü. Ee, şu şekilde yapmamız lazım. Düşük cihazlar için yüzde yetmiş beş, orta cihazlar için yüzde seksen beş, yüksek cihazlar için yüzde doksan, aman ha yüzde yüz yapıp ben proyum dersen orası ayrı bir konu. Ekran bir döner, bir bakmışsın rakip seni vurmuş. Ayarı kafana göre değil, eline göre yap. Gelelim dürbün işlerine. Şimdi burada olay hassas. Öncelikle kırmızı noktamızı ayarlayalım. Şimdi bu kırmızı nokta senin şey düşün. Sen bir sokak kavgasındasın. Bu senin yumruğun, tamam mı? O yüzden bunu hani yüzde seksen civarı yap, tamam mı? Böyle tatlı tatlı vur kafasına adamın. Şimdi bundan sonra iki x var. iki x dürbün. Bu biraz sabır işi, tamam mı? Sabırlı olmayı sevmen lazım. Yani bunu da bir yüzde yetmiş yapsan iyidir. Fazlası seni fırlatır. Ee, bundan sonra ne var? dört x dürbünümüz var. Bu dört x de yani çok yakından bakarsan başın döner dediğim, yani bu sıkıntı. Bunu da yüzde altmış yaparsan gayet temiz olur. A V M'ye geldik, yani keskin nişancıya. Bunu da, e, yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arası yap yeter. Yani aksi halde nişan alırken kalp krizi geçirebilirsin. <laughs> Ona göre yani. Şimdi geldik cihaz türlerine. Arkadaşlar şimdi bir konuya daha, e, açıklık getireyim. Şimdi bu telefon meselesi var. Kiminin RAM'i sekiz gigabayt, kimininki düşük, kimininki iPhone. Hani telefondan telefona değişiyor bu ayarlarda. O yüzden eğer elinde ısınınca çay kaynatan bir telefon varsa ayarları biraz düşük tutmanda fayda var. Ee, gelelim orta seviye cihazlar için. Yani bu orta seviye cihazlar için verdiğim ayarlar tam oturur. Zaten yüksek cihazlar, siz zaten oyun oynarken telefon soğuyor. Ayarı yüzde doksan yapabilirsiniz. Ama cihazın iyiyse bile parmaklar yavaşsa ayar değil antrenman lazım. Bunu da unutmayalım.
Ee, şimdi ayarları yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz? Antrenman tabii ki de. Önemli olan antrenman. Atıyorum antrenman moduna girebilirsiniz. Mesela yalnız kurt var ya da, e, eğitim var. Buraya girip günde beş dakika kafaya nişan al, tamam mı? Ondan sonra parmağını yukarıya kaydırırken hızını dengeli tut, tamam mı? Böyle bir anda kaldırma yani. Bir anda kaldırsan ne olur? Çok yukarıya gider. Ya da yavaş kaldırsan ne olur? Kafanın altına gelir. Ya bir orantılı kaldırman lazım. Bunu da zaten antrenman ata ata öğreneceksiniz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz adamın üstüne doğru koşarak kafa atmaya çalışırsanız tabii ki de atamazsınız. Hani en azından böyle bir geride duracaksınız, tamam mı? Adamın üstüne doğru ya da size doğru dönmesini bekleyeceksiniz. Ondan sonra adam döndüğü zaman orantılı bir şekilde kafaya doğru kaldırdığınız zaman ateş tuşunu adamın direkt kafasına zaten atarsınız. Mesela burada benim yaptığım hatayı yapmayın arkadaşlar. Me-, mesela bak, bak vuracağım, tamam mı? Bak ha, bak adam bana doğru döndüğü zaman kaldırdığın zaman kafa gider. Ama durup da adam hani adama isabetlemeden durak, direkt kaldırırsam yukarıya ne adamın kafasına gider ne başka yere, mermi dağlara taşlara doğru gider. Bir de şöyle bir şey var. Ee, hassasiyeti yaptıktan sonra iki üç gün bir test edin. Klasik girin, eğitim girin, sıralı girin. Hani bir bakın, tamam mı? Eliniz alışsın. Bu geneli yükseltiyoruz, düşürüyoruz ya. Ekran dönme hızı falan hani hızlanıyor, yavaşlıyor. Onu bir alışın ya. Ondan sonra mesela deyin ki bir iki gün denediniz, alıştınız ama baktınız eksikleri var. Bunu da ne yapacaksınız? Kendinize göre ayarlayacaksınız. Hassasiyet ayarları her şey değil arkadaşlar ama çok şey. Ee, çok fazla şey ifade ediyor. Bu ayarları yaptıktan sonra oynayışınızın en azından yüzde yetmişini etkiliyor. Çünkü adamı gördüğün zaman bir tek atmak var, bir de vücuduna vurarak taramak var. İkisi arasında çok fark var. Hani o yüzden kendinize göre bir hassasiyet de yapmaya çalışırsanız, eee, daha mantıklı olur. Alırsın birinden hassasiyet, tamam mı? Onu üç beş üç beş yükseltirsin. Atıyorum kırmızı nokta iki yükseltirsin. Geneli bir düşürürsün. Bu şekilde kendine göre en iyi hassasiyet ayarını bulman lazım. Kimse durup da sana yüzde yüz kafa gidecek ayar hani bulamaz, veremez. Çünkü herkesin telefonu farklı. Ama genelde şöyle bir şey var. Ee, çoğu ayar hani çoğu ayar her telefona göre bir kısmen hani etkiliyor. Bir kısmen hani işe yarar. Ama dediğim gibi herkesin oynayışı ve, e, telefonu farklı olduğu için bunu bir düşürüp bir yükseltmeniz gerekiyor. Yani illa gerekiyor. Ee, burada mesela benim ateş tuşum yüzde otuz altı. Bu genelimize bakalım. Hepsini iki yüz yapmışım arkadaşlar. Ee, benim de hassasiyet ayarlarım bu şekilde. Videoyu beğenip kanalıma abone olup videoya yorum yaparsanız sevinirim. İyi günler dilerim.